Şimdi tabii geçen seneler oranla e, bayağı bir düşüş var zemzem hurma satışlarımızda. E, elimizdeki stok ürünleri bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü hiç bu sene yeni mal alımına gitmiyoruz. Çünkü e, genelde sokağa çıkma yasağı oluyor ve vatandaşlar bu koronavirüsten dolayı dışarı çıkmadığı için e, biz de fazla mala girmiyoruz. Elimizdeki olan malları bitirmeye çalışıyoruz. Bu koronavirüsten dolayı e, müşterilerimizin çoğu da geliyor. Tabii işte bu Umre'den mi geliyor? Şöyle böyle insanlarda bir tedirginlik, panik havası söz konusu. O yüzden müşterilerimiz tabii çekiniyor. İnşallah bekliyoruz. Şu ortalığın düzelmesini bekliyoruz. Şu an e, zemzemimiz var, hurmamız var, işte seccade, tesbih, haç malzemesiyle ilgili aklınıza ne geliyorsa her şey elimizde mevcut şu anda. Zemzem fiyatları e, küçük iki yüz milimlik şişeler halinde sattıklarımız iki liraya geliyor. bir litrelikleri yedi buçuk liraya satıyoruz. beş litre, litreyi de yirmi liraya satıyoruz. Hurmalarda e, Medine hurmaları var. yirmi liradan başlıyor, seksen T L'ye kadar hurma çeşitimiz var. E, hurma zemzem tabi Ramazan e, sofralarının vazgeçilmezi hurma ve zemzemdir. Müşterilerimizi her zaman bekliyoruz.